Merhaba arkadaşlar.
Bugün elbiselerimi deneyeceğim. Hangisini beğeniyorsanız like atın.
Evet, bugün Ilgın.
Ya da bakın.
Bugün Ilgın
Bunu
manken olacak. Burada size mankenlik yapacak.
bir şey diyebilir miyim?
Bakalım elbiselerini.
Arkadaşlar, yoksa bunun elbisesini mi seviyorsunuz? Bir önceki videoda da bunu çekmiştik. Bir de anneannemize tatil.
Anne arabalarımızı
Anneannemize trenle gidiyoruz. Arabada ben kızgınım.
Bir dikil de görsünler seni. Bir dön bakalım. Evet.
Anne yine mi trenle gidiyor?
Onu atmıştık bir sürü. Ben videomuzu izliyorum ama bugün cezalıyım.
Evet.
Bye.
Bye. Şimdi biz öteki elbise için hazırlanıyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi de pembe çiçekli elbisemizi giydik.
Evet. Evet. Bir şöyle deneyeyim gör.
Bir dön bakalım. Huu, düştü.
<laughs> Tacımı yeniden takabilirim.
Tacımızı da değiştirdik.
Canım kardeşim.
Evet. Hangi elbisemizi beğendiyseniz sizden yorum bekliyoruz.
Evet. Evet. Canım kardeşim. Canım kardeşim.
Şimdi üçüncü elbisemize geçiyoruz.
Evet.
Bir. Evet. Şimdi pembe elbisemizi giydik. Bu pembe elbisemizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bak yediklerimizi. Evet.
Giydikleri, çıkardıklarımızı koyduk değil mi anneciğim?
Evet, masaya koyduk.
Evet. Sen hangisini beğendin elbiselerden?
Bir seçeyim, şunları beğendim. Şunlar. Şunlar.
Bakalım üzerine nasıl olacak?
Gamzeler. Gamze'nin verdikleri. <laughs> Bunları Gamze verdi değil mi?
Bakalım üzerine nasıl olacak? Hayır anneciğim. Ilgın. <laughs>
Like bekliyoruz.
Evet, şimdi de bir daha abiye tarzı bir elbise giydik değil mi? Oo, Ilgın bize mankenlik yapıyor. Evet, bu elbiseyi sevdin mi?
Biraz. Evet, sevdim.
O zaman öteki elbise için hazır mısın?
Hazırım. Öldüm oğlum arkadaşlar.
Evet, şimdi de ne giydik?
<laughs> Evet.
Barbie elbisemizi giydik.
Barbie'de çocuk var.
Bakın arkadaşlar, da Barbie var.
Bende bir şey yok. Ama
Oo. Çok güzel mankenlik yapıyorsun.
evet. Şimdi bir daha yapayım size.
<laughs> Evet, şimdi sırada diğer elbisemiz var.
Oğlum hadi ya. Evet. Ben yatacağım. Sonra da uyuyacağız.
Şimdi Ilgın geliyor arkadaşlar. Evet.
Annem bunların gibi kafama kel yaptı resmen.
At kuyruğu yaptık değil mi saçlarını? Çok güzel oldu.
Evet, kel yaptım ama.
Bu da kuşlu bir elbise.
Kel benzedi.
Tam yazlık arkadaşlar. Çok güzel.
Biraz zor yerimizi yapalım.
Gel. Seni bekliyoruz.
Geliyorum.
Benim küçük mankenim. Çok güzel.
Ya, tum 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 tum.
Burada da Barkın'ımız var. Merhaba demek ister misin?
Merhaba demek ister misin? Tak tak yaptım. Hadi.
Barkın evi yine dağıtmış arkadaşlar. Her zamanki gibi elbiseleri, arabaları.
Bakın, bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet, çok güzelsin Barkın.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, evet.
Ben kafa kelimde, ben kelimde kendime araba.
Bütün arabalarını dağıtmış buraya. Hadi gel bakalım şimdi diğer elbisemize. Bir sürü elbisemiz var çünkü.
Araba bak. Araba bak.
Evet, Monster Truck çok güzel.
Dur hapşırayım.
Diğer elbisemiz. <laughs> Hapşırabilirsin anneciğim.
Burnuma attı da.
<laughs> Bu elbisemiz de yine ördekli bir elbise. Bu da Ilgın'a çok yakışıyor bence.
Yine yap. Aa, televizyonda ne var?
Çok güzel. Saçlarını bir bakayım, saçlarını şöyle bir savur. <laughs>
Anne Ilgın gene yap.
Çok güzel.
Bir daha geleyim.
Hadi gel bakalım, bekliyoruz.
Ilgın kayboldu.
Ilgın kayboldu. Nerede Ilgın?
Ta uzak.
İşte burada. Hadi şimdi diğer elbisemize geçelim.
Bakın bir şey diyeceğim. Bakın şöyle sürdü kafasına.
Evet, Barkın saçlarına çok kötü jöle sürmüş değil mi arkadaşlar? Bir. Evet, yeni elbisemiz, yeni tarzımız.
Düşeceğim, düşeceğim. Kolum.
Yavaş ama yavaş.
Aa, kolum yamuldu.
Barkıncığım yavaş.
Kırılmış olabilir.
Bu elbisemiz de çok güzelmiş, bakalım. Of.
Bakın, bakın dönünce açılıyor.
Kuğular var. Oo, çok güzel açıldı.
Senin eteği de var. Bakın.
Huhu.
Bana bakın.
Gel şu saçlarını göstereyim, gel.
Bakar mısınız?
Gel. Dön arkanı, saçlarına ne yaptığına bakalım bak. Az önce arkadaşlar saçlarını Barkın <laughs> jöle sürmüş. Mahvolmuş.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki. Evet, seni dinliyorum.
Anne. Bakın kayboldu da. Biz. Anne. Dönünce açılıyor. Anne. Bakın kayboldu. Dönünce açılıyor.
Anne balkonu kayboldu de.
Ati elbiselerimiz de var.
Anne.
Like bekliyoruz size. Kalplere like atacağız.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi değişik bir elbiseyle geliyor Ilgın. İskeletli.
Kalp Yaptım.
Evet. Biraz böyle uzak dur da ben göreyim seni arkadaşlar. Görsünler elbiseni. <laughs>
Bir videomuzda da anneannemize gittik.
Evet.
Bir videomuzda da
Bu elbise de çok güzel olmuş sana.
Tacım da var.
Tacımız da var. Barkın yok. <laughs> Hadi bakalım şimdi değişik bir elbiseye daha geçiyoruz. De Mickey Mouse'lu.
Bakın daha çok
Ama uzaktan dur da göremiyoruz ki.
bir şey diyeceğim. Daha da elbisemiz var.
Daha bir sürü elbisemiz var, evet.
Bakın elbiselerime basıyor. Ayak olacak şimdi elbiseler.
Şöyle bir dön bakalım, bu da açılıyor mu? Oo.
Açılmıyor.
<laughs>
Bu terlikler beni düşürüyor. Allah'ım yarabbim. Evet. Şimdi videonun sonuna geldik. Arkadaşlar. Like. Anne. Kardeşim.
Ilgın manken oldu. Şu an tam bir manken oldu, evet. Kışlık elbiselerimiz.
Kardeş.
Yavaş yavaş kadifelerimiz çıkıyor.
Kardeşim. Kardeşim. Manken ol.
Efendim kardeşim.
Bak kelebekler çok güzel. Karıştıralım şunu.
Evet. Bu taç ben çok seviyorum arkadaşlar.
Hey.
Bu tacı Ilgın'a çok yakışıyor çünkü.
Hey.
Elbise de çok güzel oldu yalnız. Manken gibi yürü. Bir manken gibi gel bize doğru.
Ben manken.
Evet, şimdi siyah elbisemizle karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Ay bu da senin böyle genç kız gibi oldun biliyor musun?
Biliyorum, bir bakayım.
Bak.
Şuradan bakayım. Siz burada beni bekleyin, tamam mı?
Tamam.
Kolyeyi takıp geliyorum.
Biz de Barkın'la konuşalım bu sırada.
Evet, ben taşlardan
<laughs>
şey var olabilir.
Gel bakalım.
Ama
Saçlarınla çok uyumlu oldu bu elbise, siyah siyah.
bir size bir şey değil mi? Elim sığmıyor buraya.
O sadece süs anneciğim elbise.
He.
Hadi şimdi sırada diğer elbisemiz.
Evet. Dur şuradan geleyim şuradan.
<laughs> Nereden geleceğini şaşıran bir Ilgın. Bu elbise de çok güzel arkadaşlar. Bu da Mickey Mouse'lu yine.
Ben susamıştım değil mi?
<laughs> Bakalım tacın da çok güzel.
Şaşırdım nereye gideceğimi. Bakın böyle yapıyorum. Buraya, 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 buraya.
Ama kameradan çıkıyorsun devamlı.
<laughs> Bakın size ta ta tu ta tu ta tu.
Hadi bir de uzaktan göreyim elbiseni. Bir otur bakalım bir hanımefendi gibi.
Bakın. Ta, tu.
Evet, Ilgın'ı.
Şuradan geleyim.
<laughs> Son hazırlıkları bir türlü geleceği yere kadar.
Evet, bakın.
Bu elbise de çok güzel değil mi anneciğim?
Bunlara da gideceğiz sonra
Evet, az kaldı.
uykuya gideceğiz.
Evet. Bir uzakta dur da elbiseni bir gösterelim.
Ben
Evet, elbiseni göster. Hani manken olmak istiyordun ya. Sırada o mu var? Hadi o zaman.
yok.
Evet, şimdi kot elbisemizi giydik. Çiçekli bandanamızı taktık.
Evet.
Çok güzel gözüküyorsun. Nereye gidiyorsun böyle?
Manzaraya.
Manzaraya mı?
<laughs> Manzaraya gidiyorum.
Manzarada ne yapacaksın?
Manzarada.
Süt içmeye mi gidiyorsun yoksa kafeye?
Evet. İmran da gelecek.
Olabilir. <laughs> İmran da gelecek.
Evet, beni arabasına bindirecek, götürecek.
Şimdi de bir tavşan geldi. <laughs> Tavşan kız olmuşsun.
Bakın. Size bir şey gösterebilir miyim?
Son iki elbisemiz kaldı artık.
Sonra uykuya. Bakın.
<laughs> Ilgın akım denerken. <laughs>
Akım CD.
Kot elbisemizle geldik yine. Bu sefer de değişik bir kot elbisemiz bu.
Ben şey oldum. Bakın.
Ne oldu?
La. Bir tane koku alıyorum. Çocuk kokusu.
Dev mi oldun?
No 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 no.
Fa, fi, fo.
Fa fi fa fi fa fi fa.
Ve son elbisemiz.
Evet.
Son elbisemiz.
Evet, bakın. Elsa da burada tek başına kaldı.
Evet.
Buraya elbiselerini mi beğendiniz? Yoksa bunları mı? Like atın.
Evet, hangi elbise beğendiğinizi en çok Ilgın'a yakışanı sizden bekliyoruz.
Evet, like atın.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Like. Kalp.